Merhaba ya. Ay, inanmıyorum gerçekten bugünün geldiğine. Bugün Kırık Kalpler Partisi'ne gidiyoruz ve ben çok heyecanlıyım. Mahallenin yeni yayınlanan bölümünü izliyordum. Orada diyorlar ki Kırık Kalpler Partisi'nin yeni biletleri satışa çıkacak. İşte Ankara'da, İzmir'de, Cartürt. Eğer bu video yayınlanana kadar tarihleri belli olursa buraya yazarız falan yapmışlar. Bir baktım 4 Mayıs Ankara, hemen hemen Ebrar'a attım. Çünkü o ara Buse ablayla aramızda hep hikayeden adamlar mevzusu geçiyordu. Ebrar dedim bunu hemen Buse ablaya göster. Bu niye yamuluyor ya? Neyse işte sonra Buse abla, ben, Ebrar 3 tane bilet aldık. Ve sonunda o gün geldi. Kıyafet seçtim ama seçtim yani. Bir de saçımı ne yapacağım hakkında pek bir fikrim yok. Açıkçası dalgalı yapmak istiyorum ama bir yandan da giyeceğim şeye böyle slick bun, örgü modeli falan daha çok yakışabilir. Ama saçlarım da çok temiz olduğu için kirletmek istemiyorum. Saçlarımı yapıyorum şu an. Ne giyeceğimi hala tam olarak emin değilim. Bilmiyorum, kafam karışık. Bir de şu an reglimin ikinci günü. O yüzden bu önüne geçiyor birçok şeyin. Benim var ya yine kesin sesim çok kötü gelecek videonun başında. Bu arada önceki videoya yani kimse böyle bir yorum yapmadı da <laughs> yakınlarımın dediğine göre, ki ben de biliyorum zaten, en başta sesim çok az duyuluyormuş. Yani ben de biliyorum, ben de farkındaydım editlerken, hatta çekerken bile farkındaydım. Ama yani ne yapayım, ilk videodan da mükemmel mi olayım? Sabahın köründe çekmiştim o videoyu. Ay burası niye böyle oldu? Hem uykuluydum hem gürültü yapamıyordum. Vesaire vesaire. Düzelttim. İlk videodan da her şey mükemmel olmayı versin. Bir de yani telefonla çekiyorum. Ne kadar kaliteli olabilir. Saçım böyle full maşaladım ama bir model yapacağım. Yani aslında buraları maşalamasam da olur. Saç spreyim yok. Bitti. Köpüğüm de yok. Evde jöle buldum. Ama tarihi geçmiş. Bilmiyorum bir şey olur mu? Çok sürmeyeceğim. Sadece avucumun içine biraz alıp böyle avucumun içinde eritip böyle böyle yapacağım sadece. Bence bir şey olmaz. Saçımı yaptım. Şuraları waxladım. Waxım da bitti. Şöyle sürdüm. Buraları ördüm. Alttan topladım. Şuradan biraz bıraktım böyle. Böyle oldu da şunlar biraz şişkin oldu. Niye bilmiyorum. Onu bir düzeltmem lazım. Şimdi makyajıma başlayacağım. Biz Az gidiyor. Şoför Bey.
Kırık Kalpler durağında.
İnecek var.
<laughs>
Keşke tek arabam olsa.
Dedim ki keşke ablam arabayı sürseydi de biz arabayla götürseydik.
Bak güzel dükkanın önündeyim.
Evet. Aşağıda.
Get ready with us. Ay dur.
Arkadaşlar biz geldik. Sıradayız ve deli gibi sıra var.
Dünyanın en uzun sırası var burada.
Bir şey demek ister misin? Ben söylemiştim. Ve evet ablam söylemiş ama ben bu kadar sıra olacağını düşünmüyordum.
Bu insanlar sabah kahvaltıyı burada yapmışlar gibi görünüyor.
Bir saatten fazla var. O da öyle bir bilgi.
Biz hala bekliyoruz. Kaç dakika oldu?
Çok oldu. 14 geçe falan geldik. Bir saat olacak.
35. 14 geçe mi geldi? Burası bahçeli olduğu için dakika başı araba geçiyor.
Piyasa.
Biz de eksik bilmiyoruz. Şarkı dinledik.
Aynen. Nidan'ın araba playlisti.
Ebrar TikTok çekiyor. Ebrar'ın da TikTok'unu izleyin, tamam mı?
Evet, hesabımı açmam lazım ama.
Biz girdik saatte 20:44. Hayatımın en kötü tuvalet deneyimini yaşadım. Bunu koyamam ki. Şey olmaz kanka. Telif atmayın, param yok. Zaten 3 kişi izliyor. 1, 2, 3. Bahçemiz var. Hep sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanlıyız. Dişi sinek bile görsem laf atarım. Anlar bakmam, üçe beşe bakmam.
Hikayeler Adamları Kırık Kalpler Partisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Kimse bilmez. Bu nasıl sevgidir böyle. En güzel günüm bu gece. Çalarım söylerim keyifle. Haydi bakalım.
Bu kadar cilveli sonuna kadar erkeğin delikanlı mısın, kız mısın? Anlayalım artık korkusu sen başımıza bela mısın?
Yoruldun mu Ebrar?
Yoruldum ama çok eğlendim. Sercan beni görmedi. Çok üzüldüm.
Sercan Ebrar'ı gör.
Evet.
Ama kalp yaptı bize.
Evet, kalp yaptı.
Bizi gerçekten bize yaptı bu arada.
Bizeydi, evet. Ben de onu fark ettim.
Ben de yaptım, böyle yaptım.
Hissettim yani.
Üçümüz de galiba ona bakıyorduk ve üçümüzü de gördük.
<laughs> Ben sadece Sercan'a bakıyordum zaten.
Benim videoma böyle yapıyor bu arada, izletirim size.
Ben sadece Sercan'a bakıyordum arkadaşlar.
Çok yoruldum. Mahmut'u bekliyorum. Vallahi.
Harbi mi?
Mahmut <laughs> buraya bastım ama. Ne?
Aynen.
Işık nerede açık?
Oğlum bir şey var.
Arkadaşlar bizi Mahmut bizi aldı. Mahmut vlog çekiyor.
Özel vlog mu çekeyim?
Evet. YouTube kanalıma atacağım.
Başrolüm kanka ben vlog.
Başrol.
Görünmüyor Ebrar.
Ertesi günden hepinize merhaba. Dün akşam eve çok geç geldiğim, çok yorgun olduğum için, yani genel olarak hep yorgun olduğumuz için, hala yorgunum anlayacağınız üzere konuşamıyorum. Neyse, videonun kapanışını çekmemişiz. Hala çok yorgunum çünkü gece hiç uyuyamadım ve bugün 9 dersim vardı. Ben 10'da gideceğim. Yani bir ders bir şey olmaz. Canım sağ olsun ama gerçekten gece hiç uyuyamadım. Benim zaten pazar sendromum var arkadaşlar. Pazar gecesi sendromu. Pazar gecesini pazartesiye bağlayan, hayır pazarı pazartesiye bağlayan gece, evet şimdi doğru oldu. Yani ne kadar yorgun olursam olayım uyuyamıyorum maalesef. Okul zamanı bu böyle, yani tatillerde böyle olmuyor. Son 2 yıldır aynı şeyi yaşıyorum. Gerçekten üniversiteden önce yoktu bu arada bu. Konumuz bu değil. Bu videonun konusu bu değil. Ne anlatıyorum? Dün saçlarımın önünü vakslamıştım ya şuralarını. Dün eve gelir gelmez saçlarımın önünü yıkadım şampuanla falan. Sonra sabah kalktığımda tekrar bir yıkadım. Ama ona rağmen şekil almadı yani inanılmaz yapışık duruyordu. Ben de dedim ya yapacak bir şey yok, şapka taktım. Öyle arkadaşlar. <clears throat> Sesim gidiyor, boğazım çok kötü durumda. İlaç aldım. Çünkü her yerim ağrıyor. Dün hani çok terledik falan filan ya, bilmiyorum hasta mı olacağım artık da umarım olmam. Biraz bu videoyu kapatmayacağım. Kapatayım mı ya? Konserde ne olduğunu mu anlatsaydım? Neyse. Çok güzeldi konser. Konser değil, parti çok güzeldi. Ben çok eğlendim. Yeri geldi gerçekten ağladım bu arada. Muhtemelen reglime denk geldiği için. Yoksa ağlar mıydım bilmiyorum. Ama biraz benim can noktama, can damarıma dokundular yani. Ölümdür, ayrılıktır. Bunlar beni çok üzen şeyler. Biraz korkularımı böyle bir dürttüler yani. Ama güzel diye. Çok böyle sonuna kadar kalamadık ama çok da bir şey galiba kaçırmadık. Çünkü zaten normalde partilerde olmayan bir şey, bir konuk çağırmışlar. O da hani Ankara'da yaşadığı için sanırım, tanımıyorum kendisini. O çıktı en son biz çıkarken çünkü saat artık 12.30'a geliyordu. Biz hani artık çıkmamız lazımdı. Ya normalde parti başlangıcı 8.30'tu. 9.30'da çıktılar. Mekan biraz insanları geç almaya başladığı için hala girişler devam ettiği için başlayamadılar. Yani onların da hatası değil aslında. Ne kaçırdık bilmiyorum açıkçası. Sadece storylerden bir galiba İzmir Marşı söylemişler en son. Onu duydum. Biraz üzüldüm. Öyle. Çok güzeldi. Bir daha olsa bir daha giderim. Ama mahalleye gitmeye gerçekten daha da böyle bir istedim dünden sonra. Bu arada ilk başta böyle mahallemsi sorular hazırlamışlar ve o tarz şeyler yaptık. İşte ben daha önce falan yaptık. Böyle işte.
İstanbul'a gidersem bir gün, elbet bir gün. Ve Ozan dedi ki mahalle çekimleri İstanbul'da olduğu için dedi eğer gelirseniz dedi başvururken Kırık Kalpler Partisi biletinizi koyarsanız öncelik vereceğim, bir Ankaralı olarak bunu da yapayım falan dedi. Elbet bir gün. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. <laughs> Yorum yapmayı unutmayın. Zaten 3 kişi falan izleyecek muhtemelen. Teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben şimdi 10 dersine gideceğim. 9 dersine gideceğim. Ama 10'da gideceğim.
Her nasıl bir sayfayı diğer sayfaya geçirmeden önce o sayfayı gerçekten kapatmamız gerekiyorsa, bir sonra gelen sayfanın hakkını yememek için vedalaşmak gerekiyorsa o an şimdi.
İnsan insan derler idi. İnsan nedir şimdi bildim.